Tek bir hayalim vardı, dans etmek. Hayırsız evlat muamelesi gördüm. Bir çocuğun misafirliğe gittiğinde hayal bir şey olabilir mi ya? Allah'ım lütfen evde olmasın diye. Çünkü her zaman aşağılandım. Hayırsız evlat damgası yedim. 14'lü yaşlarımda sokağa atıldım. Siz sokakta yaşamanın nasıl bir şey olduğunu bilir misiniz? Ya da bir derdiniz olduğunda arkada kimsenizin olmamasını bilemezsiniz. Ben yaşadım. Küçücük yaşımda büyüttüler beni. 15 yaşımda, 40 yaşında oldum ben.